Kapatıyorum ben bunu.
Bodrum'da beton mikseriyle yolcu minibüsünün çarpışması sonucu meydana gelen trafik kazasında 4 kişi yaralandı.
Bu abi.
Tamam, bunu ben alıyorum.
Tamam. Sen abla şuna git.
Vakumu şu araya sersene. Vakumu araya ser.
Edinilen bilgiye göre Bodrum Turgut Reis Karayolu Yalıkavak Kavşağı'nda Bodrum Yakaköy arasında yolcu taşıyan Hüseyin Yayman'ın kullandığı 48 TT 622 plakalı yolcu minibüsüyle İbrahim Demir idaresindeki 48 UR 122 plakalı özel bir firmaya ait beton mikseri çarpıştı.
Boyunluk düşmüş, onu alın.
Kazada beton mikseri sürücüsü Demir'le minibüste yolcu olarak bulunan Ahter Karakuş, Esma Özbakır ve Burhanettin Köylü yaralandı.
Ha, buyurun, dinliyorum.
Yaralılar olay yerine sevk edilen ambulanslarla Bodrum Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Kazayı yara almadan atlatan minibüs şoförü Hüseyin Yayman, "Biz trafik ışıklarını döndük, kamyon geldi hızla bize çarptı. Minibüsümde bulunan 3 kişi yaralandı" diye konuştu. Bu arada çarpmanın etkisiyle orta refüje savrulan minibüs vatandaşlarca tekrar yola çıkartıldı.
Bir daha, bir daha beyler. Beyler bu kadar insan bir daha çıkarsınlar. Hadi.
Bölgeye gelen polis ve jandarma ekipleri ise kazayla ilgili inceleme yaptı.
Aydın, sol yapın.